Korona, korona, eyvah, eyvah. Korona, korona, suyla sabunum var seni yeneceğim. Eyvah, eyvah, bana yine gezmeleri zehir edeceğim. Korona, korona, buna mecburum ile seni sileceğim. Olmaz, ölmez, zorlama ne yani sabun yiyeceğim. Ne yapsam tatilde bomboş, bir görsen halimi keşke. Kolonya bir mucize, çok sır, atlatsam bir seni, oh oh. Çıkıyorum parka geri çağırıyor anam. Arada bir hapşırıyor üzerime ama sakladım maskenin en güzelini sana. Dünya bir mola, sen bir yala. Sokak boş ama yine alır coş. Bu da gelip gider, hadi amacına koş. Yoksa su ve sabun al sana sır. Bulamazsan onu yalnızca sür kolonya. Bol de sür kolonya. Atlatırsan çok korona ama çok zor korona.
Kurtar bizi Mevla.
Korona, korona, suyla sabunum var seni yeneceğim. Eyvah, eyvah, bana yine gezmeleri zehir edeceğim. Korona, korona, buna mecburum ile seni sileceğim. Olmaz, ölmez, zorlama ne yani sabun yiyeceğim. Ah korona, ama atlatırsan çok korona. Günahı boynuna kaç kere Wuhan'a, acıla yurduma, acıksam da yarasaya dokunmam asla yok. Ama bağışıklık geni zor. Sür kolonya, bol böyle sür kolonya. Atlatırsan çok korona, ama çok zor korona. Korona, korona, eyvah, eyvah. Korona, korona, suyla sabunum var seni yeneceğim. Eyvah, eyvah, bana yine gezmeleri zehir edeceğim. Korona, korona, buna mecburum ile seni sileceğim. Olmaz, ölmez, zorlama ne yani sabun mu yiyeceğim.